Nereye
Bu da çok yaramaz oldu artık Ela ya.
Artık onu benim kızım olmayacak. Çünkü elmas yapıyor.
Niye?
Değil mi?
Yaramazlık yapıyor.
Artık şunları al, bunları al. Artık ben
Çok mu şey istiyor senden?
ya ayakkabıyı ben o 100 metre giyiyor ayakkabı.
Hı. Hı.
Ama da ters mi giymiştim? He bak ters giymiştim.
Hı.
<laughs> Bak çünkü bak şurası öne girdi.
Bu Ela kızım okula gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Öğretmenin adı ne?
Ama beraber gidiyor. Çünkü o da atları tıkamıyor ve yürüyor böyle böyle gidince
Ha. Hı.
bir kere gidiyor. Ben onu yolda ediyorum, geliyorum eve.
Hı.
Sabah geliyor. Ben onu ders tatıyor. Ders tatıyor. Çünkü
Dersi sen mi yaptırıyorsun?
hayır, kendi yapıyor.
O kendi mi yapıyor?
Kuş yapıyor. Kedi yapıyor.
Aa.
Hayvan yapıyor.
Oo.
Kaplan. Hepsini yapıyor.
Ben çok korkarım aslandan.
Daha ödev hayır, o bir tek. <laughs> O bir tek yetme.
Ha, resim ha.
O zaman ona kızım dedim çok güzel ya. O da bana verdi. Kasaya koydu.
Verdi mi? Ha, iyi yaptı.
Sonra dedi anne, hadi ben papağanın içini yapayım.
Onun okul çantası da mı var?
Çok var hem de.
O neler var içinde?
Bazen abur cubur koyuyor. Bazen derslerini koyuyor.
Hı.
Çünkü diyorum şaka yaparsan. Bazen de şey alıyor.
Ne alıyor?
Çubuk keke alabilir.
Çubuk kraker.
Çubuk keke alabilir. Mete şakası alabilir.
Marshmallow
Onu almaz. O çok sağlıklı değil.
olamaz. O sağlıklı değil. Evet, sakız,
Onu da almaz. O da sağlıklı.
şeker.
Onları yutuyor.
Hayret bir şey ya.
Mesela bir tane aldım yutmadı. Bir tane aldım yuttu.
İyi de sen öğretmedin mi bunları?
Öğrettim de tabii nasıl öğretiyor? Çünkü bu abur yiyor, ders yapıyor. Tekrar kendine geliyor.
O bugün çok yemek mi yemiş kızıma? Karnı şişmiş onun.
Hayır kendisi içmiyor. Sadece bu hamile oldu.
Ya ne hamilesi ya.
<laughs> Tabii.
Bana da şaka mı yapıyorsun yine?
Ona şakadık diye evlendi ya.
Ha, şakacıktan mı evleniyor?
Ya şaka yapın.
Hı.
Bak bu Sabine 2 ay bu çıktı karnından. <laughs> Ay.
Allah Allah.
Bu tıktı kandan çünkü bu ders yapıyor. Okula gidiyor.
Bunun öğretmeninin adı neydi?
Findan.
Fincan. Senin öğretmeninin adı ne?
Zeynep.
Zeynep.
Ben de gidiyorum ya da gidiyor.
Ha.
Ama o kalkıp gidiyor. O otobüse gidiyor.
Sen neyle kızıma gidiyorsun? Otobüsle mi gidiyorsun?
Ben de otobüse gidiyorum. Çünkü ben Almanya'ya gitmem lazım.
Niye? Sen ne yapacaksın Almanya'da?
Ya orada bir deyin havuç varmış. Onu alamamışlar. Ben ona yardım ettim.
Ha, yardım edeceksin.
Çok alamamışlar.
Hı.
Çünkü onlar da tanıyor evine.
Hı.
Oraya taşındı kalmış yardım etti diye bana.
Hı. Peki sen Almanya'ya buradan arabayla mı gideceksin?
Hem de havada.
Evet, havada gidiyor uçak.
Gelmiyor bana. Binemiyorum. Ama ben sen biniyorum evet. Ben sen biniyorum.
Baktın uçak sana kızıma gelmiyor. Sen uçağa git.
Çok havada. Ben de uçayım mı?
Yok, sen uçamazsın.
Ben çocuğa uçan balonu aldım.
E, o zaman uçan balonla mı sen uçacaksın?
Çok sevdi.
<laughs>
Yok canım.
Nasıl uçacaksın havaya?
<laughs> Biliyordan gemiye.
Allah Allah.
<laughs>
Ah, ah hele, ah hele.
Savinet de okula gidiyor.
Bak, anam o da mı gidiyor?
Evet.
O yaramazmış ama bana yalnız öğretmeni tek tek anlattı.
Halayı vuruyorsun da.
Ya hayırlı kızım uğurlu olsun.
Burada ders yapıyor.
Bu mu?
Kopman, Osan.
Ay çok korkarım aslandan ya.
Onlar yesin zaten.
Her resim he.
Kedi, köpek, kuş.
Ay kurt deme bana ya.
<laughs> Kurt, papağan, hortum, kedi, kuş, <laughs> köpek, kuş ve maymun.
Ay çok korkarım maymundan.
<laughs>
Sen bunları hayvanat bahçesine kızımla götürdün mü? Hı?
Ama annenin gözünde var bir şey.
Hı?
Ne? Anne ona gidelim dedi ama orada kuşlar var dedi. Onlardan gitti.
Hı. Orada papağan vardı. Onlar ne yiyordu?
Neydi? Mısır.
Çiğdem.
Evet. Çiğdem yiyor.
Ela da bilmiyor, Çiğdem'e ayıklayamıyor, ben ayıklıyorum.
Ha, sen mi yapıyorsun onu?
Çünkü o da bebek okula gidiyor ama yani tıngıyaklarını alamıyor, ben alıyorum.
Hı. Hı. Sen en çok hangi...
Ben yemek yapıyorum çünkü onun böyle artık şey.
Sen mi yapıyorsun yemekleri?
Bunları şartlarını ördük biz.
Ha, kimle ördün?
Sen nasıl ördü?
Misafirine ördün. Sen bugün ne yemek yaptın onlara?
Doktor muayenesi gittik bak bak.
Sen ne yemek yaptın onlara?
Ona kabak yaptım.
Kabak.
Yedi yer.
Ha, sevdiler mi? Çünkü çok sağlıklı bir şey o, değil mi?
Evet. Salatalık da yaptım, domates de.
Aferin. Hı. Kahvaltıda mı yaptın onları?
Sabah da öğlen
Hı.
dışarıda yedik.
Dışarıda yedin. Sen bugün
Anne de davet o güzel. Hem de kız geliyor.
evet. Sen bugün oruç tuttun mu oruç?
Oyun. Oyun sağlıklı ya.
Evet, oruç çok sağlıklı bir şey.
Ben onları alıyorum bazen bazen almıyorum.
Nasıl hem de? Alıyor mu onlara?
Çıkıyor ya.
Niye? Niye?
O yüzden.
<laughs> Sonuç öyle değil. Hem oruç. Biz hem akşamleyin kalkıyoruz sahura. Bir şeyler yiyoruz. Sonra ertesi gün kızım akşama kadar hiçbir şey yemiyoruz.
Zaten ben de öyle yapıyorum. Sabah kalkıyor, okula gidiyor.
Hı,
Ben onu öğütüyorum okulda böyle kedi yap, köpek yap, kuş yap.
hı,
Sonra yapıyor dediğini.
hı.
Öğretmen de diyor ki benim kız kardeşim yok mu?
Ya kardeşin senin hiç yok mu?
Ya bir tane var da.
E nerede?
Şeyde ona otobüse gidiyor ya.
Ne?
Öğütçü. Bir tek o işte.
Özgü mü? Hı.
Bir de duyuyor o kadar.
E daha vardı senin kardeşlerin.
Özgür duyuyor, yaz, kumsal, aşk, kumsal, boyaz,
Evet. Evet. Aşk. Evet.
daha ne olsun usay, Ela,
Ben, ben Ela. Daha çok var arkadaşın senin. Yağmur var.
yağmur var,
Evet.
sonra adam var.
Evet kızım, adam var. E başka?
Ege var. Daha ne olsun?
Evet. Babam Muhammedlerin çocuğu mu olacak?
Ada var.
Bir de Belinay var.
Beynay.
Evet.
Daha ne olsun?
Muhammedlerin kızım çocuğu mu olacak?
O da büyüyecek. Ay ben koydum.
Pınar'ın karnında mı?
Ne burada?
Orada mı? Ay.
Tuma da.
Çıkmadı daha.
<laughs>
O da ne yaramaz ya. Çık artık değil mi?
Ama o da doğmuyor ki. Hep doğmuyor bebek.
Evet.
Çıkmak da.
O doğacak ağlayacak değil mi? Hı, yapacak.
Süt istiyor.
Sen nasıl ağlıyordun? Hı. De yapıyor muydun altını?
Yapıyorum ama Ela da bazen yapıyor, üstüne altına da diyorum.
Hı. Ha, değiştiriyor mu? Hı.
Bazen bekle yapıyor.
Hı.
Bekle yapıyor, tuvaleti bekle yapıyor. Sizin de yapıyor.
Ha, çişini.
İşte
Ya lokum senin nereye yapıyor babam?
tuvalete.
Onun tuvaleti nerede kızım? Hem odada.
Çünkü çok yer kaplamıyor. Bana koy bana tıkar.
Ne var onun içinde?
Bana koy bana tıkar.
Onun içinde onun ne var?
Ku.
Kum var.